Selamun Aleyküm. yirmi yedi Ağustos'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. yirmi yedi Ağustos beş yüz doksan sekiz. Hazreti Ali radıyallahu anh doğdu. altı yaşındayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu yanına aldı. Terbiye ve himayesini bizzat üstlendi. Hazreti Ali radıyallahu anh çocuk yaşta Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlerin ilkidir. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesinden sonra İslam'ın dördüncü halifesi olarak seçilmesi onu çok çalkantılı olaylarla mücadele etmek zorunda bırakmıştır ki bu mücadeleyi ve asr-ı saadetin bu en karışık zamanını yönetmeyi de ancak onun gibi dirayetli ve bilge birisi başarabilirdi. bin üç yüz seksen dokuz Birinci Murat, Sırp güçlerine karşı Kosova Meydan Muharebesi'ni kazandı. Murat Hüdavendigar, zaferden sonra savaş alanını dolaşırken yaralı Sırp Miloš Obilić'in hançer darbesiyle hayatını kaybetti. bin sekiz yüz elli dokuz Dünyanın ilk petrol kuyusu A B D'nin Pensilvanya eyaletinde açıldı. bin dokuz yüz sekiz Hicaz Demiryolu hizmete girdi, İstanbul'dan Medine'ye ilk tren kalktı. Hicaz Demiryolu ikinci. Abdülhamit tarafından bin dokuz yüz bin dokuz yüz sekiz yıllarında Şam ile Medine arasında inşa ettirilen Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'dan başlayan demiryollarının bir bölümüdür. bin dokuz yüz elli altı Adıyaman'da yaşanan büyük sel felaketinde yüz kişi hayatını kaybetti. iki bin yedi üç yüz otuz dokuz milletvekilinin oyunu alan Abdullah Gül, Türkiye Cumhuriyeti'nin on birinci Cumhurbaşkanı oldu. iki bin on dört Gazze'de sürdürdüğü katliamlar esnasında hiç beklemediği kayıplar veren terör çetesi kalıcı ateşkesi kabul etmek zorunda kaldı. elli bir günlük vahşi saldırılarda beş yüz yetmiş sekizi çocuk, iki yüz altmış biri kadın, yüz ikisi yaşlı, toplam iki bin yüz kırk beş kişinin şehit olduğu, on bir bin yüz kişinin ise yaralandığı açıklandı.